Merhaba, sıradaki ülkemiz Rusya. Bu Olga, bu da Yuri. İnsanları genellikle sarışındır. Rusya, Kuzey Kutbu'na yakın soğuk bir ülkedir. Başkenti Moskova'dır. Resmi dilleri Rusçadır, para birimleri ise rubledir. Bu da bayrakları ve en çok sevdiğimiz o iç içe geçen matruşka bebekleri de Rusya'ya aittir. Şimdi Rusya'nın geleneksel danslarından biri olan Breska ile sizi baş başa bırakıyorum.